Tamam. Demeyeceğim kalkın. S S S S S S S S A A A A A A A E E E E E E E Kumar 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 kumar.
Ya geç işte. Allah Allah, çift yolda niye arkamda bekliyorsun? Geç. Gerizekalı, yol hakkı sen ha sola dönecekmiş. Evet. Abi gün geçmiyor ki bir gün götünü.
Beni, beni ruhum senden çok uzak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün G T A beşte <laughs> ulan özlemişim. Ee, ne yapacağız? G T A beşte bir sürü şey yaptık. Yere, yeri geldi filmler çektik. Diziler çektik. Yere geldi görevler yaptık. Heistlar yaptık. Ah, saçma salak beş saniye video çektim. Ee, ama hiç şöyle bir şey yapmadım. G T A'da, G T A beşte en çok yapmayı sevdiğim şey. Tahminleriniz var mı? Tahminleriniz var ise kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey diye yok. Ha. Çok net konuşabilirim. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey. Evet, adam soymak. Soyuyor bayağı, götünü çükünü elledim ha. Maşallah maşallah. Oha, yedi bin düşünsene. Uyuyan birinden yedi bin dolar çıkıyor. yedi bin dolar. Şu anki günün kuruyla kaç para acaba? Şöyle şuraya bu bir yere koyayım da. Bir de üstüne iki bin dolara geldi. Şöyle bir yere koyayım. Yıllar sonra bu videoyu izlersek eğer. Ulan dolar on sekiz liraydı. on sekiz buçuk liraydı. Lan şu an elli dokuz lira dediğimizi göreceğiz. Sene iki bin yirmi yedide. Neyse. Oo. Selam. Oo. Dur bakayım. Oğlum ne güzel lan. Üf. Allah'ım ne güzel. Ha, kadın dedim sandınız değil mi? Siz sapıklar ha. Nereden yapsak, nerede yapsak? Hadi hem biraz araba sürmüş olalım, biraz gezmiş olalım. Hadi şuraya gidelim. Evet, biraz ipucu vermiş oldum. Bakalım tahminleriniz olacak mı? Evet, tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bak, direksiyon gene aynı, iç dizayn gene aynı. Bu ne ya? Neyse, o eleştiri videomuzu izleyenler anladı. Ha, buradan da eski videolarıma gönder göndermeler yapacağım. Ha ha. Evet, yapmayı çok sevdiğim şey Titan'a binmek değil tabii ki. Titan'la alakası yok. Helikopterde binebilirim ama. Evet. G T A beşten yok yapmayı sevdiğim şey Paraşütle atlamak. Evet, paraşütle aşağı atlamak. Gerçekten de bu. Gece olması daha güzel olur. Gece olmasını bekleyeceğim yukarıda. Böyle bu biraz benim için uzun sürecek ama olsun. Bekleriz. E, bu arada şehrin üstüne atlamayı seviyorum. Normalde şöyle atlamayı severim. Paraşütümü hiç açmam. Ben şu an hava beş oldu. Hava beş aynen. Güzel Türkçemizi güzel kullanalım. Saat beş oldu. Saati bekleyeceğiz ama. Şöyle bir F P S modundan sürelim biraz. Ah. Bir jaçkom olacaktı da şunun üstüne otur. <clears throat> Evet, saat on dokuz oldu. Saat yedi oldu. Ve atladım. Tam da gün batımı. Uf. Uf. Allah, şu güzelliğe bak ya. Şu bulutlara geçelim, açacağım. Nerede lan bizim uçak? Ana, yirmiye gidiyor la. Şöyle yavaşlatalım kendimizi. Hızlanma da böyle hızlanırsak çok çabuk düşüyoruz. O yüzden gerek yok. Açıyorum. Açıyorum. Ama tabii ki de Acun Ilıcalı taktiği gibi açtım. Evet. Genelde herkesin böyle şeyli çıkıyor bu paraşüt. Pembiş, mavi, mor her türlü renk olan. Ama ben siyah sevdiğim için böyle ayarlamıştım. Aa, e, polis arar beni. Nereye çekiyor acaba? Neyse. İşte G T A'da sevdiğim yan da şu ya. Şehir yaşıyor ya. Ulan şuna bak, arabalar gidiyor bak. Ta şuradaki ayrıntıda bile araba ışıkları gidiyor. Polis arıyor dedim. <laughs> Bak şurada var mı ışık? Yok ama bir tek havalimanı aktif değil online'da. O biraz sıkıntı. Ama burada bak şöyle şu otoban. Bir de şu ışıklar biraz daha gerçekçi olsaydı var ya G T A'da. G T A altıya gerek bile duymazdım. Aa, şunun, şurada, şurada şey var. Labirentli bir tane mekan vardı. A V M alışveriş merkezi bir yer işte. Aa, burası şey işte. <laughs> Hmm, ne denir ona? Askeri üs. Hah, konuşamadım. Buradan nerede G T A görebiliyoruz. Bir de şu dağın arkasını göremiyoruz. Aa, hapishane. Humane Lab mi neydi öyle bir şey. Şurası otobanın o yan tarafı. Göl. Baraj daha doğrusu. Ee, Trevor'ın şurası Trevor'ın şeyi bak, görüyor musunuz bilmiyorum. Nerede ben de göremiyorum. <laughs> Trevor'ın mekanı şurada bir yerde olması lazım. Şurada bir yerde olması lazım. Falan filan. Neyse. Şöyle kendimi ateş edince bir şey olmuyor değil mi? Ama şöyle yaparsam.
Bilmediğimiz bir şey yok G T A'da ya. Şöyle ateş edersem büyük ihtimal yanarım. Tabii kendimi yakabiliyor muyum bilmiyorum ama. Aa, futbol sahası mı lan o? Aa, kurtulduk polisten. Pıt. Evet, G T A'da benim yapmayı en çok sevdiğim şey buydu. Şu güzel manzarayla bitirmek istiyorum. Ve daha hala çok yukarıdayız bu arada. Yani daha Maze Bank'ın şeyine gelmedik bile. Maze Bank'ın sınırına gelmedik bile. Maze Bank'ın neredeyse bir buçuk kat üstünde falanız diye tahmin ediyorum. Evet, o zaman şöyle videoyu bitirelim. Vallahi patladık. Düşüyoruz. Hadi bakalım. yirmiye gidiyorum ana. Gol olur mu? Gol olur mu tam ortaya? Tam ortaya gol. Ha yok. Oldu.